Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modeli yapacağım. Güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Farklı benzer tasarımlar var ancak bu benim tasarımım, benim modelim. Yani biçim olarak ben kendim uyarladım. Örüş şekli de farklılıklar var. Beyaz ipimi alıyorum. Çekme mekik usulüyle ilk önce beyaz kısmını yapıyorum. Tek mekik olarak ilk düğümümü atıyorum ve 10 çift düğüm yapacağım. Evet, bu tek mekiği bilmeyenler açısından videolar var bilmeyenler için, ancak biraz da şimdi göstereyim. Bu çekme mekikte tek mekik olarak yapılırken ipi buradan geçiriyoruz. Bu ipi sertleştiriyoruz. Öbür ipi gevşetiyoruz. Şuradaki ipi gevşetiyoruz. Düğüm bu taraftan oluyor. Buradan da aynı şekilde getiriyoruz. Şu ipi sertleştirip çekip öbür ipi katlıyoruz. Bu şekilde 10 tane, 10 çift, yani her iki parmaktan yaptığım düğüm yaptıktan sonra çok küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Sonra örerken oradan örgü ipi geçireceğim. Geçirebileceğimiz en küçük olması lazım. Bunu içimden saydığım için sayarken biraz konuşmak, sayıları karıştırma ihtimali olabilir. O yüzden ama sayılar 10 çift o taraftan, 10 çift bu taraftan yapıyoruz. Bunu düz mekik usulüyle de olur. Bilmeyenler için bunu düz mekikten böyle bir yuvarlak oluşturuyoruz. Sonra Şunu bırakıyoruz. Bu ipi parmağımıza sarıyoruz. Kırmızı ipi alıyoruz. Kırmızı ipiyle düğüm atıp başlayacağız. İpi katlamadan devam edeceğim burada. Tam sıfırında bir düğüm atıyorum. Tam dibine atıyorum. Burada 6 çift düğüm yapıyorum. Burada düz mekik olarak yapıyorum. Yani bu taraftaki ip katlanıyor. Bu şekilde. Burada normal örgü yapıyorum. Yani 6 çiftten sonra pırpır yapıyorum. Bu pırpırları yaparken de yine göstereyim. Birini gevşek bırakıyoruz. Parmağımızla tutuyoruz. Diğerini de çekiyoruz. Bunların aynı ayar olmasına dikkat ediyoruz. Bir ikinci bir çift arasına düğüm yapıyoruz. Sonra pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Boş bir düğüm yapıyorum, bir çift. Sonrakinde pırpır yapıyorum. Evet, bunu 12 tane yapacağım. Videoda netlik yok. Evet. Bunu 12 tane tamamladıktan sonra bıraktığımız pırpırla ekleyeceğim. Bağlantı kuracağım. Evet.
Evet. Saymadan yaptım. Saymam gerekiyor. 3, 6, 9, 12. Evet, 12 tane oldu. Şurada 3 çift düğüm yaptım. Belli bir mesafe boşluk oluşsun diye. Şimdi şu bıraktığımız pırpırdan tığı geçiriyorum. İnce bıraktığım için ancak tığıyla çıkarabilirim. Hatta daha küçük pırpır yapsak daha iyi olur. Şimdi mekiği geçiriyorum içinden. Şunu çekince burada beyaz ipi geçiş yapmış oluyor. Şurada hemen 3 çift düğüm yaptım. Bu taraftakiyle aynı mesafe olsun diye. Hatta o boşluğu oluşturmasak da olur. İsterseniz hemen birinci bir çift düğüm yaptıktan sonra pırpırlara başlanabilir. 11, 12. Evet, burada şuradan yine tığıyla bunu çekiyoruz. Şuradan yine mekiğimizi geçiriyoruz. Tam şurası dip kısmına gelecek şekilde şunu ipi çekiyoruz. Hem bu ipi çekiyoruz hem bu ipi çekiyoruz. Burada kaymamasını sağlıyoruz ve düğüm atıyoruz. Bir normal düğüm, bir de ters düğüm yapıyoruz ki ip geri gitmesin. Burada bu kırmızı ipin işi bitiyor. Şimdi yaksak da olur. Ama onu bırakıyorum ben. Yeşil iple başlıyorum. Katlıyorum burada ipi.
Ve yeşil ipten örmeye başlayacağım. Şu ipi iyice dibe çekiyorum yine. İlk düğümümü atıyorum. Ama ipi katlayarak yapıyorum bu sefer. Yine düz mekikten. Sadece içini yuvarlak olsun diye. Evet, iki ipin arasını aldım. Sert olan taraftan örmeye başlıyorum. Burada 6 çift düğüm yaptım ve 3 tane pırpır yapıyorum. Evet, oradan 5 çift yaptım. Aynı seviyede oluyor. Tekrar bir daha yine burada 6 çift düğüm yapıyoruz. Pırpırları yapıyoruz. Pırpırlar yine 3 tane oluyor. İkisi de aynı olması gerekiyor. Burada 5 çift düğüm yapıyoruz. Şuradaki de sayılacağı için 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Bu taraftan da ilk başladığımız düğümden sonra şurası da sayıldığı için oradan da 6 tane sayıyoruz ama o 6. düğümü pırpırda kullandığımız için pırpır tarafı olmuş oluyor. Evet, burada ipimizi arka taraftan yakacağız. Düğümümü yaptım. Şu pırpırlar yanmaması için bu şekilde tutuyoruz ve yakıyoruz. Bu beyaz ipi de Yakacağım. Arka tarafa alıp yakmam lazım. Hangi tarafta olduğunu şu an göremedim. Evet, düzeltiyoruz böyle. Biçimlendiriyoruz. Çünkü kirpikleri yanmasın diye ben elimle büktüm kirpiklerini. Evet, modelimiz bu şekilde oluştu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Eğer çekmemi istediğiniz örnekler varsa onu da belirtin. Yorumlarda yazın. Veya beğenmediğiniz noktalar varsa söyleyin, düzeltirim. Eğer beğendinizse paylaşarak başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Benim YouTube'la ilgili bilgi videolarım da var. Onları da eğer kanalınız varsa, uğraşınız varsa izleyin. Ve başkalarının da izlemesi için vesile olun. Paylaşın. Hem izlenmiş olur, bana da katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim.